Dünya yeniden yeniden şekilleniyor. Peki Türkiye bunun içerisinde nasıl yer almalı? Gençler bu konuya nasıl düşünmeli, nasıl yaklaşmalı? Türkiye'nin hangi önlemleri alması onun bu yüzyıl içerisinde güçlü devletlerden biri olmasını sağlayabilir? İşte burada üç önemli şey ortaya çıkıyor. 1. Siyasal liderlik. 2. Ekonomik güç. 3. Askeri güç. Bu üç gücün birden son derece doğru ve yerinde kullanılması lazım. Üçü birbiriyle çok bağlantılıdır. Siyasi ve ekonomik güç aynı zamanda askeri güçle birleştiği takdirde bir anlam ifade eder. Yani yabancılar bunu şöyle ifade ederler. Yumuşak güç, sert güç ve en sonunda akıllı güç diye bir kavram çıktı. Yumuşak güç soft power, sert güç hard power, diğeri ise smart power, yani akıllı güç. Akıllı güç iki gücün bir arada kullanılmasıdır. Türk gençliği bunlardan hangisini kendi devleti içerisinde görmek ister? Türkiye'nin yönelimi hangi yöne nasıl olmalı? Nerede soft power'ı, yani yumuşak gücü kullanmalı, nerede sert gücü kullanmalı? İşte bunların hepsi bir aradadır çünkü sahada bulunmak, herhangi bir şekilde yumuşak gücünüzle beraber piyasaya girmek sizi yalnızca orada devam ettirmeye yeterli değil. Orada parmaklarınızı, tırnaklarınızı batırmanıza ve kalmanız için yeterli değil. Örnek veriyorum. Türk dizileriyle birlikte Türkiye inanılmaz bir soft power yakaladı. Özellikle Diriliş Ertuğrul dizisi bir anda dünya çapında çok büyük bir üne ve yaygınlığa sebep oldu. İnsanlar gece gündüz bunu izlediler. Güney Amerika'daki Hristiyan ülkeleri dahil. Bakın bunun içerisinde işte bu yumuşak gücün bir göstergesidir. Yumuşak gücün içerisinde ikna ve cezbetme vardır. Türkiye ikna ve cezbetme kabiliyetini bu filmlerle beraber göstermeye başladı. Peki bu gücün kendi başına burada bırakılması yeterli midir? Hayır efendim. Bu gücü derhal hard güçle, yani sert güçle desteklemek zorundayız. Yumuşak güç kendi başına yeterli değildir. Peki sert güç nedir? Sert güç Türkiye'nin askeri gücüdür. Donanma gücüdür. Özellikle dünyanın okyanuslarını düşündüğümüzde donanma gücü son derece önemlidir. Bakın Amerikalılar sürekli olarak Navy ve bütün Pasifik ve Akdeniz içerisinde yaklaşık 11 tane uçak gemisiyle beraber bütün bölgelerde ve okyanuslarda bulunmaya çalışıyorlar. İşte Sert gücün kullanımı için Türkiye'nin de hem yumuşak gücü kullandıktan sonra sert gücünü bunu aynı şekilde destekleyebilmesi lazım. Üçüncü güç liderliktir. Liderlik siyasal liderlik. Siyasal liderlik bu iki gücü esasında sunacak olan, insanlara anlatacak olan ve kendisine bu dünyanın yeni düzeni içerisinde bir yol açacak olan bir faaliyetler bütünüdür. İrade her şeyin önündedir. Bu bir orkestradaki orkestra şefinin ahenk içerisinde, uyum içerisinde toplumun bütününü kapsayarak ortaya çıkıp kendi devletinin sunuşunu gerçekleştirmesidir.